Şöyle bir düşünün, telefonunuz yanınızda olmadığında bir kaygı hissediyor musunuz? İşte buna nomofobi deniyormuş. Ya da e, telefon çalmadığı halde sürekli titrediğini hissetmek, ona da hayalet titreşim sendromu deniyor. Bunlar aslında dijital dünyanın psikolojimizdeki hani görünmez izleri.
Kesinlikle. Elimizdeki notlar da tam olarak bu görünmez kuralları, bu izleri deşifre etme fırsatı veriyor bize. Bizim görevimiz de siberkondri gibi bu yeni kaygılardan yola çıkıp eee, her gün kullandığımız teknolojinin o en temel mantığına inmek. Yani işletim sistemlerinden basit bir Excel formülünün gücüne kadar işin özünü sizin için süzüp çıkarmak.
Harika. O zaman en temelden, yani her şeyin orkestra şefi olan işletim sisteminden başlayalım. Yani bir bilgisayar, bir telefon, işletim sistemi olmadan aslında boş bir metal kutudan farksız değil mi? Notlarda Windows, macOS gibi devlerin yanında bizim yerli alternatifimiz Pardus'tan da bahsediliyor.
Aynen öyle ve o orkestra şefi, yani işletim sistemi düzeni çok seviyor. Notlardaki o alışveriş merkezi benzetmesi de çok yerinde bence. Dosya ve klasörler, aradığınızı hemen bulmanızı sağlayan reyonlar gibi. Ama işin asıl ilginç kısmı dosya uzantıları. O sonundaki nokta jpeg, nokta P D F gibi ekler var ya.
Evet, onlar ne anlama geliyor tam olarak?
Onlar sadece bir etiket değil. İşletim sistemine verilen gizli birer komut aslında. Yani diyor ki bunu bir resim olarak aç veya bunu bir belge olarak işle. Dosyanın kimliği onlar.
Peki bu komutlar, bu kimlik kartları bazen yanıltıcı olabilir mi? Hani bazen resim dosyası gibi görünen ama aslında zararlı bir yazılım olan dosyalar oluyor.
Aa, çok iyi bir nokta. Çünkü işletim sistemi kendisine verilen komuta güvenir. Siz bir nokta exe uzantılı dosyayı nokta jpeg olarak yeniden adlandırırsanız, evet ikonu değişir ama özü yani kimliği değişmez. Kötü niyetli biri de tam olarak bu görünüm değişikliğini kullanıp sizi kandırabilir. Yani dijital dünyanın ilk kuralı, görünen her zaman gerçek değildir.
Anladım. Peki bu komutları sadece okumakla kalmayıp onlarla harikalar yaratan araçlar da var. Mesela Excel. Notlardaki o basit öğrenci notu örneği bile bu sistemin gücünü gösteriyor bence. Ayşe'nin yetmiş ve seksen beş diye iki notu var.
Tabii, en basitinden eşittir topla B iki nokta C iki ile toplamı hemen buluruz. Ama bu gücün sadece başlangıcı. Asıl olay bu mantığın ölçeklenebilir olması. Düşünün ki elinizde yüzlerce hatta binlerce öğrencinin notu var. O zaman mesela eşittir eğer ortalama B iki nokta C iki seksen beşten küçükse onur belgesi geçti gibi bir formül yazarsınız.
Vay canına.
Ve tek bir komutla saniyeler içinde kimin onur belgesi alacağını belirlersiniz. İşte veriyi bilgiye, bilgiyi de otomatik bir karara dönüştürmek bu.
Asıl güç burada.
Yani yazılımın içindeki kurallardan ve veriyi anlamlandıran formüllerden bahsettik. Bir de bütün bu dijital dünyanın etrafını saran daha büyük kurallar var. Yani yasal kurallar. Notlarda da geçen telif hakkı kavramı sanırım burada devreye giriyor.
Aynen öyle. Telif hakkı, dijital bir eserin kime ait olduğunu söyleyen kuraldır. O kadar basit. Ve bu kurala uymamak, yani bir yazılımı, filmi izinsiz kopyalamak, notlarda da dendiği gibi bir bilişim suçu. Yazılımların bize sunulma şekilleri de bu yüzden farklılık gösteriyor. Tamamen ücretsiz olanlar var. Denemeniz için sunulan trial, yani deneme sürümleri var.
Özellikleri kısıtlanmış demolar var bir de.
Evet, bir de onlar var. Ve tabii bedelini ödeyip tüm haklarına sahip olduğunuz lisanslı yazılımlar. Hatta günümüzde ChatGPT veya Canva gibi araçların farklı abonelik seviyeleri olması da bu mantığın bir uzantısı aslında.
Hmm. Kısacası dijital dünyanın bize hissettirdiği o tuhaf kaygılardan yola çıktık. Ama gördük ki aslında işletim sistemlerinden Excel'e, oradan telif haklarına kadar her şey e, görünmez bir kurallar bütünüyle işliyor. Bu kuralları anlamak da dijital dünyada bilinçli bir aktör olmanın ilk adımı sanırım.
Kesinlikle. Ve tam bu noktada sizi üzerinde düşündürecek son bir soruyla bitirelim o zaman. Notlarda listelenen ChatGPT gibi üretken yapay zeka araçları bu kuralları, bu formülleri bizim yerimize yazmaya başladığında ne olacak? Yani bugün temel bir beceri olarak gördüğümüz o basit eşit eşit eğer formülünü yazmak, yarın yapay zekanın sıradan bir işi haline gelirse, geleceğin dijital dünyasında değerli kalmak için öğrenmemiz gereken yeni temel beceriler ne olabilir?